Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerinize, üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Yoktan var eden, varlığından haberdar eden Muhammed Mustafa ümmet eyleyip eşref-i mahluk olarak yaratan Rabbimize hamdolsun. Rabbimize hamd ediyoruz. Ruhları iade edilenler arasına bugün bizleri dahil eyledi. Yine Rabbimize hamd ediyoruz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle cesedine, uzuv organlarına huzur ve saadet, sıhhat, afiyet lütfettikleri arasına Rabbim bizleri dahil eyledi. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Rabbim sabah namazını kılarak, evet, en büyük zikri olarak tarif ettiği kendisini zikretmeyi, kulluğu, ibadet, ubudiyeti, meleklerin şehadetini, Rabbimizin hıfzı emanına ulaşmamıza Rabbim bizleri hasreten kaldırdı, uyandırdı ve ibadetleri yaptırdı. Elhamdülillah. Teberrüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın Efendisi Gönüller Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatu Vesselam ruhu paki hallerine, ehl-i beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda, Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemize, dünyamıza metfun olan ehli tevhidin ruhlarına, hasreten şu garibin sohbetini dinleyen kardeşlerimizin berzah aleminde, kabir aleminde bekleşen başta ana baba olmak üzere bütün geçmişlerimizin sevdikleri ruhlarına, affa, mağfiretten, huzur ve saadetlerine, menzil ve mekanlarının cennet bahçesine tebdil olup, İlahi ya Rabbi cennete, cemale yürüyen halkada olabilmemize ve şu günün nefsimize, neslimize, memleketimize, milletimize, alem İslam'a huzur ve saadet ile gelmesine. Elhamdülillah. <clears throat> Elhamdülillah. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbi şahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet değerli kardeşler, İnşallah kadın ve erkeğin yaratılışı ayet hadislerde Nisa suresi ayet birde Rabbimiz Allah Azze ve Celle, ey insanlar, sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkekler ve kadınlar üretip yayan Rabbinizden sakının. Burada Mevlamız Allah Azze ve Celle üzerine vettekullah, ittika edin, korkun. Yani bir zarar gelme korkusu değil bu. Harama karşı. Harama karşı Allah'tan, hani Yusuf Aleyhisselam ben Allah'tan korkarım sana dokunmam ya Züleyha dedi. Bu korku. Ve ibadetleri yapmama, Allah'a karşı mahcubiyet korkusu. Bizde birinden zarar gelirse biz ondan korkarız. Bu korku bu değil. Bunun için bu korkuyu Resulullah tarif etmiş. Allah'tan en çok nebiler, veliler korkar diye, <clears throat> alimler korkar diye. Adını kullanarak birbirinizden dilekte bulunduğunuz Allah'tan, akrabalık haklarına riayetsizlikten de sakının. Evet, bunları da tarif ediyor Rabbim. Şüphesiz Allah sizin üzerinizde gözetleyicidir. Evet, bütün şifre buraya verir. Allah her şeyle sizi gözetler. İçinizde, dışınızda, geçmişine, geleceğiyle. Yaratmadan önce bir kader yazmış. Hani kaderin üstüne bir kader var diyerek tarif edilen bir kader yaratmış Rabbimiz Allah Azze ve Celle. Haliyle burada Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle tarif etmiş. Çamurdan şekillerini açmış. Havva annemizin yaratılışını ne Kur'an açmış ne de Resulullah tarif etti bize. Fakat Mevlamız Kur'an'da diyor ki onu Adem'in sekineti için Havva'yı yarattım diyor. Halife yaratıyor. Onun sekineti için onun yanına bir de anne yaratıyor. Ve zürriyet bu ikisinden devam ediyor. Çamurdan yaratılan Adem babamızdan sonraki zürriyet bu şekilde devam ediyor. Yani hani aslımız çamurdur dendiğinde, topraktır dendiğinde ya benim aslım niye toprak olsun? Yani ilk yaratılan insan topraktan yaratıldığı için bu tarif. Ondan sonra yine Kur'an'da tarif ediliyor. Evlilikle ilgili yaşama, evlilikle ilgili meydana gelen yaratılış kısmı değerli kardeşlerim. Enes bin Malik'in bir rivayeti var. Encese develeri süratlice sürüp üzerindeki hanımlar sarsılınca, yani Enes bin Malik ilginç bir olay. Bu deve çeşidi encese. Bunları biraz hızlı sürüp üzerinde hanımlar sarsılınca Resulullah Encese kristalleri dikkatli davran diye bir ikaz ediyor. Yani orada develeri süren Encese isimli şahsa Efendimiz diyor ki develerin üzerindeki kristallere dikkatli davran. Kim var peki devenin üzerinde? Bayanlar var. Yani bayanlar hassastır, kristal gibidir. Onları kırmayın, üzmeyin, hızlı sürmeyin. Onlar orada rahatsız olmasın manasında. Yani ne kadar hassas bir davranış ki yine rivayetlerde odur, odur ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ezvacı tahirat annelerimizden bir tanesini yolculukta deveye bindirirken yani deveye bindirirken e, ayağını uzatmış, e, ayağı üzerine yani diziyle e, kalça arasındaki kısma e, ezvacı tahirat annemiz basmış ayağını, elinden destek vererek o şekilde deveye bindirmiştir. Hatta bir kısım e, alimlerimiz bunu alır, işte şöyle tarif eder. Siz e, arabaya binerken kapıyı açacaksınız, hanımınızı bindirip oturtacaksınız. Ondan sonra kendiniz geçip yerinize oturacaksınız. Bu bir sünnettir. Resulullah'ın bir sünnetidir diye burada tarif ediyor. Tabi üzerinde mütalaa yapılabilir. Deveye bir insanın binebilmesi mümkün değil. Bir yerde destek gerekiyor. Ezvacı tahirat annelerimizin de binerken hele bayanların muhakkak bir destek gerekiyor. Annelerimize bir başka erkeğin destek veremeyeceği, orada bir kadın yoksa, erkekler grubuysa seferde ve Resulullah verecek eşi olarak, ondan dolayı bir arabayla mukayese yapılabilir mi bilmiyoruz ama inmede binmede bir saygı, bir hürmetin olduğunun tarif edilebilir. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Bu duayı rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aynaya baktığı zaman okurdu. Burada bir cemal güzelliği var. Suret güzelliği var. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim hadisiyle burayı bağlantı kurduğumuzda değerli kardeşlerim, ahlak ne kadar güzel bir vasıftır, sıfattır. O halde Ya Rabbi beni böyle güzel yarattığın gibi ahlakımı da güzelleştir Allah'ım diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası var. Rabbimiz hasreten bu dualara ulaşabilmeyi, Efendimizin dualarının ne diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, hangi hayırları senden murad edip istiyorsa Ya Rabbi biz de istiyoruz, lütfen ikram eyle, ihsan eyle. Hangi şerlerden istiaze edip sığınıyorsa, kaçınıyorsa Ya Rabbi o şerlerden dolayı da sen de bizleri hıfz-ı emanın alarak bizleri koru Ya Rabbi diye Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği bir dua var. Böyle dua edin diyor Efendimiz.
Bir sahabe öyle dedi, ya Resulallah senin bu bize öğrettiklerin duaları biz ezberimize tutamayız, ne yapalım deyince böyle dersen o dualara sen de ulaşırsın diyerek Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın duadaki şekil üzerinde, talep üzerinde böyle sahabe efendilerimizin tarifiyle elhamdülillah güzel bir şey öğrenip şimdi biz de o dualara devam ediyoruz değerli kardeşlerim. Ve ahiri davan elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme rabbana atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabannar. Subhanekallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Bismillahirrahmanirrahim. Tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semû'ul alim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allahümme ikbini celalike an haramik ve bitaatik an masiyetik fatike an mesvek. Allahümme aslı ümmeti Muhammed, Allahümme erham ümmeti Muhammed rahmeten âmme. Rabbena fil ve li velideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab teveffeni müslümen ve elhikni bisalihin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tabbil kulubi ve devahi ve afiyetin abdani ve şifaiye ve nuril ebsar ve ziyya ve alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi bizleri affeyle. Bizleri ya Rabbi mağfiret eyle, ibadetlerimizi kabul eyle. Ya Rabbi murad ettiğin kul olabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi şu günümüzü hıfz-ı emanını alıp koruduğun salih ve sıddıklarla bizleri de beraber eyle. Ya Rabbi dua bekleyen kardeşlerimizin haseten borcu olanlara edayı, derdi olanlara devayı, hastası olanlara şifayı sen ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, haseten sıkışık halde nefsiyle nesliyle imtihanı ağır olan, eşiyle aşıyla imtihanda zorlanan kardeşlerimiz var ya Rabbi. Onlara da yardım eyle ya Rabbi. Huzur ve saadetle şu dünya imtihanını ikmal edip tamamlayabilmeyi, huzur ve saadetle ibadet ve ubudiyete devam edebilmeyi sen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, haseten nefsimizi ve neslimizi rahmetinle ıslah eyle ya Rabbi. Namaz, Kur'an ehli nesiller yetiştirebilme, hafız, alim, vakıf evlat yetiştirebilmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet eyle. Berzah aleminde, kabir aleminde, azapta ise tahfif eyle. Ya Rabbi ikramda ise ziyadeleştir ya Rabbi. Onların mekanlarını cennet bahçesine tebdil eyle ya Rabbi. Efendimiz'e komşu eyle ya Rab. Cennetül Baki ashabına komşu eyle ya Rab. Cennette cem olmayı sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi haseten yavrularımız okuyor. Zihin açıklığıyla vatana, millete, dinine, anasına, babasına, nefsine, nesline hayırlı nesil olmasını talep ediyoruz, dua ediyoruz, yalvarıyoruz ya Rabbi. Sebeplerine yeterince sarılamıyoruz ya Rabbi, sen yardım eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi namazsız evlatlarımız, çevremizdeki yakınlarımız, yeğenlerimiz, Ya Rabbi namazsız olan kardeşlerimizi namaz ehli eyle Ya Rabbi, namaz ehli eyle Ya Rabbi, namaz ehli eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi sıkıntı halinde gayrimeşru hayatın içinden nefsin heva ve hevesine dalmış Ya Rabbi insanlarımız var. İlahi Ya Rabbi onları da Ya Rabbi hadi sıfatınla, Ya Hadi, Ya Hadi, Ya Hadi sıfatına hidayet nasip eyle. Ya Rabbi bir derttir dertlenmeyi, emri bil maruf ve nehyanil münker görevini yapabilmeyi, canıyla, malıyla, mesaisiyle, Ya Rabbi buna muktedir olmayıp ellerini açıp ümmeti Muhammed'e yardım eyle, ümmeti Muhammed'e affeyle, ümmeti Muhammed'in sıkıntısını gider diyerek dua eden kardeşlerin arasında olabilmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi şu dünya hayatı, bugünden sonraki ömrümüzü bundan öncekinden daha hayırlı ve mübarek eyle, bereketli eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizi bize bırakma Ya Rabbi, bizi şeytana bırakma Ya Rabbi, bizi şeytanlaşmışlara bırakma Ya Rabbi. Göz açıp kapayıncaya kadar bizi nefse bırakma Ya Rabbi. Murad ettiğin kulluğu yapabilmem için bize yardım eyle Ya Rabbi. Seni zikretmek, sana şükretmek, sana güzel kul olup güzel ibadet etmek istiyoruz Ya Rabbi. Bize yardım eyle Ya Rabbi. Nefsi emmareden bizi alıver Ya Rabbi. Nefsin şerrinden, sıkıntısından bizleri alıver Ya Rabbi. Ya Rabbi şu soğuk havada imkanı olmayan kardeşlerimize Ya Rabbi sebepler halk ederek onların da sıkıntılarını bertaraf eyle Ya Rabbi. Bu konuda da bizlere de hayırlı hizmetler lütfeyle, ikram eyle, ihsan eyle Ya Rabbi. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah, salatu ve selamu aleyke ya Habiballah, salatu ve selamu aleyke ya Nebiyallah. Salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Efendimiz Peygamberimizin ehli beytin, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, Ya Rabbi beldemize, dünyamıza metfun ehli tevhidin ruhlarına, Ya Rabbi Kabe'nin banisi İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, Hacer annemizin ruhlarına, İlahi Saadat-ı İkram efendilerimizin ruhlarına, şu garibin sohbetini dinleyen kardeşlerimizin dünya uhrevi, maddi manevi, nefsi nefsi sıkıntılarının defirefine, hayır muratlarının kabul, sıkıntılarının Ya Rabbi bertaraf olmasına, Ya Rab hayatta olanlarımızın iman selametine, amel salahına, dua makbuliyetine, günahların affına, rızkın bereketine, ömrün sıhhat afiyetle ziyadeliğine, bahanelerimizin Ya Rabbi Kur'an ve sünnet ile huzur ve saadete, ahir ve akıbetimizin husnü hatemesine, imanı kurtararak refik-i âlâ yolculuğuna Ya Rab mümin olarak çıkabilmemize Ya Rabbi rızan için El Fatiha.